Arkadaşlar, sekizinci dersimizde çizim araçlarından vektörizer aracını tanıtmaya çalışacağım. Bu aracı kullanmak için Create sekmesinin altından Spline e, menüsü içerisinde bulunan vektörizer ayarımızın üzerine faremizin sol tuşuyla tıklıyoruz. E, tıkladığımız esnada penceremizin sağ üst köşesinde çizim aracımızın simgesi beliriyor. Çizim aracımız aktif olduğunda olduğu halde, yani e, şu an aktif değil, gördüğünüz gibi beyaz yazıyla yazılmış vaziyette. Üzerine tıkladığımızda, yani aktif hale getirdiğimizde turuncu hale geliyor. E, turuncu renk alıyor. Turuncu renk aldığında da burada bir ayar penceresi ortaya çıkıyor. Bu ayar penceresinden ilk olarak tekstür, yani e, vektörizer e, ayarımızla birlikte kullanacağımız vektörel çizimi e, buraya atıyoruz. Yani yolunu gösteriyoruz. Buradan e, nokta, şuradaki üç noktanın üstüne tıklayarak e, kullanacağımız vektörel çizimi buradan seçiyoruz. Kullanacağımız e, çizimin vektörel olmasına özellikle dikkat edelim. Yani siyah beyaz e, ve yüksek çözünürlüklü olmasına dikkat edelim. Çünkü e, vektörel çizim olmadığında, yani vektörel olması çok önemli değil. E, JPEG de olabilir. Ancak siyah beyaz ve e, kaliteli bir resim olmasına dikkat edelim. Ne kadar pürüzsüz bir resim kullanırsak o kadar e, iyi bir sonuç alırız. Buradan açılan e, uyarı penceresine evet dediğimiz esnada e, çizimimiz gördüğünüz gibi e, penceremizden içeriye programa alınmış oldu. E, peki bu vektörel çizimi içeriye aldıktan sonra ne gibi işlemler yapılabilir? Ne gibi bir e, diyelim ki üç boyutlu bir e, modellemede nasıl kullanılabilir? Nasıl bir modelleme yapılabilir? Bununla ilgili kısaca örnek vermek istiyorum. Daha sonra da değineceğimiz bazı, daha sonra anlatacağımız bazı ayarları da tabii kullanmak durumundayız. E, vektörizer simgesinin üstüne tıkladıktan sonra klavyemizin C tuşuna basarak veya ayarım, e, işlemi geri alalım. E, veya penceremizin bu sol üst köşesindeki e, bu simgeye tıklayarak e, buradaki çizimi editable hale getiriyoruz. Yani ayarlanabilir hale getiriyoruz. E, daha sonra Buradaki e, NURBS ayarlarından Extrude NURBS'ü seçiyoruz. Burada simgesi beliriyor, gö-, beliriyor gördüğünüz gibi. E, vektörizer çizgi haline getirdiğimiz bu vektörümüzü sürükleyip bu Extrude NURBS ayarının altına bırakıyoruz. Şimdi sonucu görelim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir katı model. üç boyutlu katı model elde etmiş olduk. E, diyelim ki biz sadece bu içindeki yazının katı model haline gelmesini istiyoruz. Bu, e, dışarıdaki çerçevenin olmasını istemiyoruz. O zaman ne yapmalıyız? Onu da gösterelim. E, buradaki bu işlemi geri alalım. Çizgimizi buradan kurtaralım. Bu işlemi geri aldıktan sonra buradan nokta moduna, yani point moduna getirelim. Buraya tıkladığımızda nokta moduna gelecektir. Yani noktalar görünecek. Gördüğünüz gibi çizimimizin noktalarını görünür hale getirdik. Daha sonra e, Live Selection'dan seçerek e, bu çerçevemizi, çerçevemizdeki noktaları seçtikten sonra Delete tuşuyla noktalarımızı sildik. Gördüğünüz gibi sadece bu e, çerçevenin iç kısmındaki çizgilerimiz kaldı. Bunları tekrar Extrude NURBS ayarının altına sürükleyip ayarının altına sürükleyip bıraktığımızda gördüğünüz gibi sadece çerçevenin iç kısmının e, üç boyutlu model haline geldiğini görüyoruz. Ee, arkadaşlar ayrıca ben bu dersimizde e, bu çizimimizin, tekrar işlemi geri aldık. Bu çizimimizin e, bir nesne üzerine e, uygulanmasını, monte edilmesini göstereceğim. Bunun için basitçe bir e, küre oluşturdum. Bu küreyi cismimize göre büyütelim. Gördüğünüz gibi küremizi uygun bir büyüklüğe getirdik ve çizgimizin tam e, arka tarafına koyduk. Daha sonra çizgimizi seçtikte, seçerek çizgimizi seçerek e, mesh ayarlarından spline sekmesinin altından e, buradaki project ayarını seçiyoruz. Project ayarını seçtikten sonra Buradan uygula diyoruz. E, gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapılmadı. Bunun için düzlemini, uygun düzlemi bulmaya çalışacağız. X, Y değilmiş. Z, Y de değilmiş. Ee, X, Z. Bakalım X, Z olacak mı? X, Z de olmadı. X, Y, X, Y oldu. Dış tarafa yerleştirdiği için görmemişiz. X, Y e, düzlemini kullandık. Gördüğünüz gibi çizgimizin e, bu küreye göre şekillendiğini göreceksiniz baktığınızda. E, daha sonra bu çizgimizi tekrar Extrude NURBS e, modifier'in altına attığımızda şeklimizin bir kabartma olarak e, bu küremize uygulanmış olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar bu dersimizde de vektörizer ayarımızı, e, çizim aracımızı anlatmaya çalıştım. dokuzuncu dersimizde buluşmak üzere. Herkese başarılar dilerim.